Değerli dostlar, yeni bir İçten Dıştan Entrikalar programı ile daha Reva Akademi ekranlarında karşınızdayız. Nuh Albayrak abiyle birlikteyiz. İngilizlerin Hindistan'ı işgal etmesini konuşacağız inşallah bu bölümde. Yani aslında kendileri işgal etmez, yani işgal değil de sömürü bir nevi ticareti kullanarak girmişler. İnşallah Nuh abiden onun bugün detaylarını alacağız. Buyurun.
Malumunuz daha önceki haftalarda, son iki haftada Rusların Türkistan'daki marifetleri, yani aslında İngilizlerin Hindistan işgal planının diğer bölümleriydi onlar. Yani Osmanlıların başına savaşlar açtırarak içerideki ayarladığı işte Reşit Paşa gibi isimlerle.
Evet.
Ama asıl hedef İngilizlerin Hindistan almasıydı. Şimdi Hindistan, daha önce de bahsettik gerçi geçen hafta ama o zamanki Hindistan'dan bir iki kelime eklememiz lazım. Yani meselenin ehemmiyetini anlatmak için.
Evet.
O zaman Hindistan'da Babür Şah'ın 1526'da kurduğu bir Gürganiye devleti var. Yaklaşık 300 küsür sene, 332 sene hüküm sürmüş bir devlet. Daha önce de bahsetmiştik. O zamanki Ehl-i Sünnet İslam, Müslüman devletlerin ikincisi tabiri caizse. Ben tarih kitaplarımız, tarih dersimizde hiç böyle bir devlet ismi duymadım.
Evet.
Daha önce. Hakikaten duymadım. Senin bahsettiğin bizim İlmihal'de okudum bunu ilk defa. O zamana kadar ben böyle bir devlet ismi duymadım. Halbuki o kadar büyük hizmetler yapmış ki İslamiyet'e bu devlet. Efendim, çok büyük alimler yetişmiş. Orada çok önemli fetva kitapları yayınlanmış. Yani bugün ehl-i sünnet müktesebatı diyeceğimiz, yani ehl-i sünnet alimlerin kitaplarının büyük çoğunluğu o dönemde hazırlanmış.
Fetevai Hindiye mesela en meşhur olanı.
Mesela evet tabii en önemli şeylerden birisi. Fakat çok enteresan, burada 1556'dan 1605 yılına kadar 49 yıl hüküm süren bu Gürgane Devleti'nin başına geçen bir Ekber Şah var. Ekber bin Hümayun denen bir Ekber Şah var. Bu adam tapınakçıların hizmetçisi olmuş. Yani bir garip bir şey. Zerdüştlükten, Hinduizm'den, Budizm'e kadar aklına ne kadar sapık şeyler geliyorsa tamamından 2, 3 ondan, 5 ondan, bir parça ondan falan böyle bir garip bir şeyi toplayarak bir kendince bir din kurmaya çalışmış. Halbuki asıl bunun şeyi tapınakçılar, yani İngilizler, bunun kaynağı İngilizler. Ve böyle çürütmeye başlıyorlar şeyi. Bunu pohpohluyorlar. Bu kendince bir din oluşturuyor efendim. Ve bunun zamanında orada şeyler yerleşiyor. Tabii çok enteresandır. Daha önce bahsettiğimizi hatırlıyorum ben. İmam-ı Rabbani Hazretleri Kuddise Sırruh, ikinci bir yenileyicisi diye bahsettiğimiz İmam Rabbani Hazretleri 10 Aralık 1624'te vefat ediyor. Tam da bu bahsettiğimiz dönem bu Ekber Şah'ın ortaya koyduğu sapıklıklarla mücadele dönemi. Yani o zaman bu sapıklarla mücadele ediyor İmam Rabbani Hazretleri ve Muhammed Masum Faruk Hazretleri oğlu peşinden devam ediyor. Elhamdülillah o tapınakların şeylerini büyük ölçüde bertaraf ediyorlar o dönemde. Ama bunun zamanında İngilizler adımlarını atıyorlar şeye, Hindistan'a.
Bir girişi yapıyorlar.
Evet. Önemli olan bu. Orada yani böyle bir adım bir yere bir tutursun ya, onu yapıyorlar bunun zamanında. Sen daha önce bahsettiğini hatırlıyorum ben. Önce orada bir bölgede bir şirket kuruyorlar.
Liman şirketi, evet.
Evet. Sonra orada biraz genişletiyorlar bunu, burayı, bu şirketi. Sonra bu şirketin güvenliğini sağlaması için oraya bir miktar asker getirmeleri gerektiğini söylüyor. Buna ikna ediyorlar oradaki yöneticileri. Bu yavaş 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 güçlenmeye başlıyor o bölgede. İkinci Bahadır Han dönemi diye bahsedilen dönemde, yani 1857, 19. asrın ortalarına doğru artık kendi isimlerine, kendileri adına para bastıracak, kendi adlarına orada efendime söyleyeyim kanunlar çıkartacak noktaya geliyorlar. Güçleniyor çok yani. İçeride daha işgalden önceden bahsediyoruz. Bu dönemde yalnız çok ilginç bir şey. Reşit Paşa başrollerde şeyde, Osmanlı'da Mason Mustafa Reşit Paşa, İngilizler buna Büyük Reşit Paşa diyor.
Mason Mustafa Reşit Paşa.
Büyük Mason Reşit Paşa aslında yani. Muazzam derece destek veriyor bu şeye. En önemli desteği ne biliyor musun? Babıali'de besleme bir takım insanlar toplayarak savaş istiyoruz, savaş istiyoruz diye Ruslarla savaşa sokturuyor şeyi, Osmanlı'yı. Tam da İngilizlerin istediği zaten bu. Yani Osmanlı oyalanması lazım bir şekilde. Orada olup bitenlere onlara müdahale edememesi lazım yani.
Evet.
Birisi bu. İkincisi şeyi tebrik ediyor. Orada Müslüman katliamı yapıyorlar İngilizler Hindistan'da. Reşit Paşa İngilizleri tebrik ediyor. Bir Osmanlı, sözüm ona Osmanlı ne diyelim üst düzey yöneticisi olarak yani. Başka bir şey, oraya gönderilecek olan şeyleri engelliyorlar, yardımları. Bu tür destekleri var. Sonra tabii dediğim gibi İngilizler bakıyor ki tamamen artık işgal için tabiri caizse artık ortam hazır hale geliyor. Bu Bahadır Şah zamanında Delhi'den başlıyorlar. Korkunç bir katliam. Her tarafa allak bullak gidiyorlar. Bahadır Han belli bir güçle işte Delhi'nin dışına çıkıyor ama daha teslim olmuş değil. Direnmeye çalışıyor. Orada şöyle bir şey var, onu anlatmam lazım. En son Bahadır Han Humayun Şah türbesine sığınıyor 90 yanındaki bir miktar güçle. Bunu o zamanki İngiliz, oradaki Henry Bernard denen bir İngiliz genel valisi bu. Bahadır Han'ı ikna ediyor. Yani diyor ki sen oradan teslim ol, sana hiçbir zarar gelmeyecek diye ikna ediyor. Tabii ilginçtir. Bahadır Han artık o zamana kadar İngilizlerin ne olduğunu çok iyi tanımış olması lazım ama bu şeye inanıyor.
Yani İngiliz genel valisinin o şeyine inanıyor ve teslim oluyor. Tabi hemen teslim olur olmaz bunlar tevkif ediyor. İki de oğluyla beraber. Bir kalaya, oradaki kalaya hapsediyor. Günlerce hanımıyla beraber, günlerce aç bırakıyor günlerce. Ki dediğim gibi kendisine, hanımına, bütün ailesine efendim şey garantisi verdiği halde, yani hiç kılına dokunmayacak garantisi verdiği halde. Çok çirkin, çok iğrenç bir şey var, bunu anlatmam lazım. Günlerce aç kaldıktan sonra bir gün çorba ikram ediyorlar o kalada hapsoldukları hanımıyla beraber Bahadır Han'a. İkram ediyor derken çorba getiriyorlar. Günlerdir açlar bak, günlerdir. Buna rağmen bir kaşık alıyor. Berbat bir şey yani, yiyemiyorlar. Onda toprağa tükürüyorlar. Biraz sonra bahsettiğim o papaz Hudson, yani bunları o dil döküp kandıran papaz geliyor. Niye çorbayı niye yemediniz? Niye yemediniz diyor. Halbuki çok güzeldi diyor. Oğullarınızın etinden yaptırmıştım onu diyor. Meğer iki oğlunu katlediyor, öldürüyor ve onların etinden de çorba yapıp annesi babasına ikram ediyor. Böyle bir iğrençliği ancak İngilizler yapar. Yani işgal etmiş orayı, yetmiyor bu. Müslümanlardan hınç alması gerekiyor. O kadar çok Müslüman, İslam düşmanı ki hınç alıyor. Yani bu yaptığı şey insanlık dışı bir vahşet. Ama tatmin oluyor bununla. Böyle bir şey. Bu İngiliz düşmanlığı böyle bir şey yani. Tabii sonra bunun devamı var. Yani çok uzunca bir süre hapiste yatıyor Bahadır Han. Sonra vahim bir biçimde hayatını kaybediyor, vefat ediyor. Ama işte o dönemde İngilizler tamamen Hindistan'a yerleşiyorlar. Ve bunların yaptığı, yani aynı Ruslar gibi şöyle böyle bitirelim. İlk hedef aldıkları şey İslam mektepleri, İslam alimleri ve İslamiyet'i anlatan ehl-i sünnet kitapları. Özellikle kütüphaneleri darmadağın ediyorlar. Kitapları Bağdat'ta yaptıklarını duyduk biliyoruz da İngilizlerin orada yaptıklarını çok fazla kimse bilmiyor. Keşke sonra zaman gelse anlatsak. Bir İngiliz komutanının Hintlilere, Hindulara neler yaptığını. Yani bana bir İngiliz kadın bisikletiyle geçerken efendim orada ayin yapan İngilizler hepsi 700 kişi kalkıp buna selam vermemişler, selam durmamışlar diye işgal komutanı o ayında ayin yapanların tamamını o esnada ayın bitmeden uzun menzilli silahlarla tamamını tarıyor. Tamamını tarıyor. 700 kişi ne ölüyor? Ve hiç de bir şey olmuyor. Yani öyle bir soruşturma bir şeyler yapıyor göstermelik. Hiçbir şey olmuyor. Aslında hatta adamı şunu söyleyeyim sana. Bağımsız bize yutturmaya çalıştıkları o bağımsız medeni medyası var ya İngilizlerin. Adamı kahraman ilan ediyorlar. İngilizler bunlar Fatih Bey. Yani bize şimdi medeni Avrupa falan ayaklar yapıyorlar ama kimse bunları yapmasın. İngilizler, Avrupalılar bunlar işte. Böyle bitirelim.
Yani aslında İngiliz'in ne olduğunu öğrense millet bütün mesele çözülecek ama öğrenmemekte aynı işte şey gibi, o şah gibi.
Ya nasıl öğrensinler Fatih ya? İzmir'in kurtuluşu kutlanıyor. Kurtuluş töreni kutlanıyor. Nedir bu? İngiliz ne töreni bu? Yunanlıların efendim kovulması. Yunanların denize döktük ya, denize dökülmesi töreni. Yani Yunanlıların işgalinden kurtarılması İzmir'in. Çıkıyor oranın belediye başkanı. Ne işgal eden Yunanlara laf ediyor, Ne onları destekleyen İngiliz, çünkü onları İngilizler çıkardı oraya. Ne İngilizlere de laf ediyor.
Ama hain Vahdettin Han.
Kim? Vahdettin Han kim? Vahdettin Han o başarıyı, o şeyi sağlayan en önemli güç. Bir kere orası o zaman zaten devlet olarak ancak Osmanlı Devleti var. Tek devlet Osmanlı Devleti ve biz daha bizim Eminönü tarihleri yazmıyor. Oraya o noktaya gelinmesi için Vahdettin Han akla hayale gelmeyen bir destek veriyor şeye. Bizim İstiklal Savaşı'nı yürüten askerlerimize ama aklına haline gelmeyen bir destek. Yani İngilizleri çaktırmadan İslam oradaki alimleri topluyor, vaizler onlara aman milleti teşvik ediyor, her şeyi yapıyor. Yani o başarı, o başarının mimarı, asıl mimar, gerideki mimarı, cephe dışındaki mimarı Vahdettin Han. İşgal edene bir şey demiyor, ettirene bir şey demiyor. Vahdettin Han'ı hain ilan ediyor ya. Yani evet. Millet nasıl anlayacak ki İngilizlerin ne olduğunu? Halbuki onları başına saran İngilizler. Onları destekleyen İngilizler. Onlara tek laf etmiyor. İşgal edene laf etmiyor. Kim hain? Onların denize dökülmesinde en büyük etken, en büyük desteği veren padişah hain. Nasıl anlayacak millet kimin ne olduğunu?
Ya inşallah bu yaptığımız programlarla bir nebze de olsa idraklarına vesile olur inşallah diyelim.
İnşallah. İnşallah. O kadar çok hain var ki yani Fatih. Anlatmakla bitmiyor ya, hayırlısı.
Maalesef.
Dışarıda, içeride.
Neyse ben bu programı biz burada noktalayalım.
Neyse. Peki.
İnşallah başka bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Teşekkür ederim.